Hocam Cübbeli Ahmet Hoca köpek beslemek haram dedi demiş. Hocamızın fetvasını da almak istiyoruz diyor. Evin içinde veya dışında diye bir ayrım var mı?
Biraz önce sanki bunun cevabını verdik. Köpeğimiz var dedik bizim de. Köpek yani şöyle cevazı bahçede tabii ki, evin içinde değil. Bahçede bahçeyi muhafaza etmesi, yabancı girmemesi gibi böyle bir niyetle beslenmesi caiz. Ama keyfiyen beslenmek uygun görülmüyor. Çünkü yani etrafı pisletebilir vesaire. Bir hayırlı sebebe mebni olması lazım. O zaman sıkıntısı yok. Evin içinde kesinlikle olmaz köpek beslemek. Çünkü köpek yani özünde salyası falan namaza engel olan bir hayvan. Onun salyası sağa sola mutlaka bulaşacak yani. Ve bu hani bunun salyasında sıkıntı olması vesaire, bunu iyi araştırılırsa insan mizacına zarar verdiğini görecekler yani. Allah'ın çünkü Celle Celaluhu her hükmünde binlerce hikmet saklıdır. İnsanın mizacına zıtlıklar görecekler ki gerçekten Avrupa'da hani bunu yapıyorlar, bakıyorsunuz insanlıktan çıkmış bir sürü varlık var yani. Çok acayip acayip işler yapan. Onun için köpek yani zaten kardeşim bunu defalarca söylüyoruz. Her şeyi özünde tutmak lazım. Hayvanın özü ne? Bu dışarıda. Allah onu ev içinde yaratmadı ya. Ev içinde yaratsaydı bize, ya ev içinde olsaydı bize derdi yani Rabbimiz. Alın evinizde birkaç hayvan besleyin. Değil mi? Yani hayvan besleyin, bu hayvanları beslerseniz evinizin içinde çok faziletli olur. Derdi yani. Onun için böyle bir şey yok. Buna teşvik de yok. Resul-i Ekrem'in sünnetinde de yok sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için ne yapacağız? Hayvanlar dışarıda, evde oldu bir vakit. Ne oldu? Cebrail aleyhisselam inmediğine dair rivayetler var. Köpek hayvanı dışarıda olsun. O da dediğimiz gibi bahçeyi beklemek niyetiyle bir yabancı girmesin, bir hırsız mırsız girerse havlasın, bizi uyarsın. Bu niyetlerle beslenebilir. Başıboş bir şekilde, niyetsiz bir şekilde değil. Evin içinde dediğimiz gibi namaz kılıyorsunuz. Yani üzeriniz, şuranız, buranız necis olur. Namazlarınıza mani olur. Evin içinde beslenecek bir hayvan değil. Hiçbir hayvan aslında evin içinde beslemek çok uygun değil. Bir tek işte bu papağanların gelen cinleri oyalaması hasebiyle Resul-i Ekrem buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem. Kırmızı papağanların gelir cinler geldiği vakit onlarla meşgul olup çocuğunuza gitmez diye hadis-i şerifler var yani. Onun haricinde diğer hayvanlar, bırakın hayvanı geçsin ya. Kedi hayvanı temizdir. Eve girer ama evin içinde kapatıyorsan o da sıkıntı yani. Eve girer, çıkar, gider. Bakar canına <laughs> nasıl istiyorsa yani. Öyle. Hayvana zulmetmeyin. Hayvanı seviyoruz diyerekten hayvana zulmetmeyin, hayvanı hapsetmeyin. Bırakın kafasına göre takılsın hayvan. Hayvan hayvanlığını yaşasın ya. <laughs>
Hocam daha evvel çok işledik ama şimdi soru olduğu için ben yine sorayım size. <clears throat> Mihir ne şartlarda düşer diyor. Kadın evini bırakıp gitse ona mihir ödenir mi? Bir de mihir belirlenmediyse nasıl hareket edilir?